I am traveling with Panda for my English education. İngilizce eğitimim için Panda ile seyahat ediyorum. Panda has the red light. Şu anda Panda'ya kırmızı ışık yanıyor. And now he has the green light. Ve şimdi Panda'ya yeşil ışık yanıyor. Sahip olmak anlamındaki have fiili aynı zamanda bana kırmızı ışık yanıyor, ona sarı ışık yanıyor, ötekine yeşil ışık yanıyor gibi fiilleri karşılamak için kullanılabilir. Peki hocam, hem böyle günlük pratik hem de doğal İngilizceye nasıl ulaşabilirim derseniz yapay zeka destekli Lingo Panda uygulamasını şimdi izleyin. Lingo Panda uygulamasının altıncı dersinde ayakkabı mağazasına giriyoruz.
Hey, look at these cute boots. What do you think about them?
Those cute boots taste delicious.
Boots taste delicious? What are you talking about? Maybe you need some new glasses.
Ayakkabıların nasıl göründüğünü sordu. Bunların çok lezzetli bir tat verdiğini söyledim. Yapay zeka beni hemen düzeltti. Yapay zekadan çıkıp ana ekrana döndüğümde en altta sağ tarafta play butonuna basıyorum. Benim için en keyifli yere geliyorum. Biraz aşağı kaydığımda gramer bilgimi ölçmek istersem Lingo Panda testleriyle yanınızda. Lingo Panda uygulamayı indiriyorsunuz, İngilizce muhabbete akıyorsunuz.